Aha, aha.
Yo. Buğrahan Production. <laughs> Alo. Kucaktan inmiyoruz karıları, yerim o bal yapmayan arıları. Anlatıyor bana boş travmaları, sikimde değil ama üvey babaları. Ben miyim saracak o yaraları, sen karıştırıyorsun akla karayı abi üstü kalsın al. Yanları sikiyim o Fransız tıraşı. Ey şotlar tek tek sert olmaca. Yanımda pembe topuk kızılada. Kırmadı beni eğildi edince rica. Sarmadı eli çabuk tutunca. Ağabey aradı çağırdı kumsala. Dedim kızım tükendim üç postada. Hızır gibi yetişti Buğra baba ver dedi tangayı sıra. Ben de aga. Karı model Chinatown. Etraf bir ton şarlatan. Akar para Londra'dan. Üçlük like Jaylen Brown. Karı model Chinatown. Etraf bir ton şarlatan. Akar para Londra'dan. O çeneler bir shutdown aha. O çeneler bir shutdown aha. Yo aha. Yeah. İyisin Anıl. <laughs> Yo, duruluyorum. Bomboş bir sokakta vuruluyordun sen, koş. Soyunuyorsun manitana girmeden korunurum ben boss diye anılıyorum anılarda karılarım yarışıyor. Aha. İçemiyorum ben, elinde kovayla geziniyordun sen. Paso üniversiteli gezdiğin kızlar kafadan gidik. Kasa mükemmel bir şey. G-Class kalır yanında bitik. Yakala şimdi bizi, bulamazlar üstümüzde kimliğimizi. O gece onunla içtim kesin. Yanaştı yanıma siktiğim hiç. Sözlerimde yok kadınları aşağılamak. Görünüyorum hep aşağı tabaka. İn şimdi babanın taşaklara, milyonluk kaşarın amcık tadı var. Kendine benden rant sağlama. Dön duvara kıçını al sağlama. Kıza bak çıkamaz sabaha. Babanın yatak sanki hapishane agam. Kaçarız kaşardan olmaz. Kaçınız kıçından oldu. Aa, kafanız kafamı bulmaz. Kapandı kapılar çoktan. Ey, karardı yatalak karın. Açacağım rengini yarın. Aa, basamak olarak kullandım karını, müjde çocuğunuz oldu hacım. Karı model Chinatown. Etraf bir ton şarlatan. Akar para Londra'dan. Üçlük like Jaylen Brown. Ey, karı model Chinatown. Etraf bir ton şarlatan. Akar para Londra'dan. O çeneler bir shutdown aha. Aha. O çeneler bir shutdown aha.